EYT geniş bir konu ve çok soru işareti var bu arada.
Şimdi oraya geçeceğiz. Efendim başvuruda geç kalan EYT'li vatandaşlara bir avans ödemesi konusu var. Kafa karıştırmış. Evet. Bunu editörümüz Servet Yayla güzel şekilde aydınlattı. Ekrana getiriyoruz. Bakın efendim. 2 milyon 250 bin emekli adayı. Şu anda emekli adayları. Daha emeklilik çıkıp maaş almalılar. Diyorlar ki başvurumu geç yaparsam ilk maaşım yanar mı? Sisteme ulaşamıyorum. Sistemde tıkanıklık var. Şu var bu var. Ne olacak? Efendim Sosyal Güvenlik Kurumu Mart'ta başvurusunu tamamlayan bazı emeklileri Nisan ayında maaşa bağlayacak. Burası kritik. İşlemi bitmeyen EYT'li ne olacak?
İşte
Sorunun cevabı burası. Başvuru sürecindeki yoğunluktan ötürü aylık bağlama işlemi geciken EYT'liye maaş değil avans ödemesi yapılacak. Avans. Önden avans. Bu hak emekli aylığının 3 aylık süreyle gecikmesi durumunda doğacak. Eğer başvuruda gecikti, maaş alımı 3 ay gecikse avans verecek ve ilk ödemeler Temmuz'a başlayacak. Bak şimdi sen başvurunu yaptın.
6 Mart.
Hemen karşındaki kameraman Olgun yaptı. Sizin başvurunuz olumlu karşılandığı şekilde Nisan'da maaşınızı aldınız. Nisan'da maaş alacaksınız. Ama gecikenlerin durumu 3 aylık süreye gecikmeli Temmuz'a kalacak.
Avans şeklinde
O yüzden insanımızın ne yapıp ne edip bu işi başarması lazım. Avans alacak ama gecikmeden dolayı maaş 3 ay sonraya kalacak.
başvuru önemli.
Çok önemli.
E-Devlet'ten emin olamayanlar da SGK'larda biliyorsun kuyrukları oluşturdu.
Kuyrukta. Şimdi
Orada da bir yoğunluk var.
şurada çok haklısın. Yoğunluğun önüne geçmek için bu açıklama yapalım dedik. Avans tutarı. EYT'deki emeklilerin avans tutarı ne olacak? 3 ay için asgari ücretin 3 katını toplamda değerli izleyenler 25.518 lira geçmeyecek ve ödemesi yapılan avanslar biriken emekli aylığını geçerse 4 taksit halindeki sonraki maaşlardan kesilecek.
Hak kaybı olmayacak demeye getiriyor.
Hak kaybı olmayacak da şimdi atıyorum 10 bin lira maaş alıyor.
Evet.
Küt eline geçecek 8 bin lira. Ya kardeşim 10 bin almışım 8 bin. İşte avans biriken emekli aylığını geçtiği için kafa karışıklığı olmaması için, can yamaması için bu başvurunun yapılması lazım. Peki EYT'li çalışanın torba yasa beklentisi varmış. Nedir efendim bu grubun içinde ne olacak? Staj ve çıraklık borçlanması, Bağkur yapılandırması, pandemi ve doğal afet borçlanması ile kredili emeklilik borçlanması. Bununla ilgili bir kanun maddesi bekleniyor. Ancak değerli dostlar, gerçeği konuşalım. Seçim dönemi başladı artık. Seçim dönemine başladık. Meclis kapatılmayacak, fes olmayacak ama deprem bölgesindeler. Aday adaylığı süreci var. Meclisten artık kanun çıkması kolay kolay pek gözükmüyor. O yüzden bu dört kesimin beklediği kanunun Ben kolay anlamda olacağını düşünmüyorum.
Bir de o prim günlerinde bir değişiklik oldu. 5000'e fixlenmişti o.
Tamam.
Daha sonra yıllar içerisinde işte 86'da girdiysen farklı prim günü, 96'da işe girdiysen o prim günü yükseldi.
Farklı.
Ama o yükselmeden önce borçlananlar vardı. Kredi çekenler vardı. Askerlik borçlanması, doğum borçlanması.
Doğru, doğru.
Onlar da biz de bu paraları aldık, ödüyoruz dediler. Onlar da bekliyor.
Kanun biraz geç çıktı. Biraz da altı tartışma konuları var. Mesela biraz önce açmış olduğumuz hashtag'teki adrese başlığa yoğun mesajlar geliyor. Değerli izleyenler, diyor ki bir izleyicimiz, Seda paylaşalım.
Türkiye'nin seçimi.
Evet, Türkiye'nin seçimine Ramazan Şanlı Bey, Ziya Osman Bey ne güzel söylediniz. Ben bir küçük esnafım. SSK'lı 5000 gün prim ödeyerek emekli oluyor. Ben esnafım, 9000 gün prim ödeyeceğim, bekleyeceğim ve Bağkur'dan emekli olacağım. SSK'lı işçi 5000 gün, Bağkurlu esnaf 9000 gün. İşte dediğin gibi çelişkiler dünyası.
Evet. Burada biraz çelişkiler söz konusu.
9000 ne demek, 5000 ne demek? %80 daha fazla çalışacak. O da çalışan, o da çalışan. Bunu düzeltmemiz lazım. Adalet. Sistemde adalet. Eşitlikçi bir adalet olması lazım ki emekli, memur emeklisi mi? 25 sene. SSK emeklisi mi? 25 sene. Bağkur emeklisi mi? 25 sene. Olmadı.
Süreç başladı. O konular şimdi sosyal toplum, sosyal medya çok aktif. Dediğin gibi haksızlıkları sürekli dile getiriyor. Bu arada Profesör Doktor Vedat Bilgin de az önce Sağlık Bakanımızı andık ama burada da en azından bir adım atılmış oldu EYT'liler adına.
Evet.
Dileriz devamı gelir, haksızlıklar giderilir.
Tabii ki. İnşallah. İnşallah.
Yeni saate başlayacağız.
İnşallah.
Devam ediyoruz.
Yeni saate başlıyoruz. Evet.